Merhaba arkadaşlar. Bugün e, irmikli kadayıf tatlısı yapacağım. Onun için öncelikle e, şerbetimizi kaynatalım. Şerbetimize iki su bardağı şeker, üç su bardağı su, yarım da limon koyacağız. Şöyle dökelim. bir, iki, üç su bardağı da su koyacağız. Şerbetimizi ocağa alıyoruz. Kaynamaya başlayınca da e, limon suyunu koyacağız. E, şekeri erinceye kadar karıştıralım. E, şerbetimiz şekerlememesi için. Şimdi tatlımızın hamurunu hazırlayacağız. Arkadaşlar e, elli gram kadar margarin yağımızı koyduk. Onun üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Sonra bir yumurtamız var. Yumurtamızı kırıyoruz. Bir güzel çırpıyoruz. Daha sonra bir çay bardağı kadar peynir altı suyu kullanıyorum. Tatlılarda, poğaçalarda, böreklerde. Onu ekliyorum. Sonra iki yemek kaşığı kadar da yoğurt koyacağım. İşte. Sonra çırpalım. Bir su bardağı irmiğimiz var. Bir su bardağı irmiğimizi döküyoruz. Bir su bardağı da unumuzu koyacağız. Yarım su bardağı da un koyacağız. Yoğurmadan önce kabartma tozuyla vanilyamızı da ekliyoruz. Markalar reklam değildir. Şimdi bir güzelce karıştırıp yoğuracağız onu.
Evet. Bir su bardağı irmik eklemiştik. Yarım su bardağı daha irmik ekleyeceğiz. Yani ölçümüz bir su bar, bir buçuk su bardağı un, bir buçuk su bardağı irmik oluyor. Arkadaşlar şimdi bunu birazcık e, dinlenmeye bırakıyoruz. Ne kadar bir süre? Kadayıfımızı kavurana kadar e, hamurumuzu dinlenmeye bırakacağız. Evet, şerbetimiz kaynadı. Limonunu ekliyoruz. Bir beş dakika sonra altını kapatıyoruz. Evet, hamurumuzu hava almayacak şekilde dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi kadayıfımızı kavuracağız. Evet, kadayıfımızı ocağa aldık. Yağ koymadım. Evet. Bakın nasıl güzel kızarıyor. Şöyle şu kadar. Bir su bardağına yakın kırılmış fındık koyuyorum. Onu da onunla beraber harmanlıyorum. İçerisine birazcık da tereyağı koydum. Onu da ona karıştırdım. Hamurumuz oldu. Şimdi bunu yağlı kağıdın üzerine sereceğiz. Açtıracağız. Ama öncelikle ellerimize yapışmaması için ellerimizi birazcık yağlıyoruz. Şimdi hamuru şöyle yarısını alıyorum. Hamurun yarısını aldım. Yağlı kağıdın üzerine koydum. Ve güzelce yağlı kağıdın üzerine açtıracağız.
Şöyle her tarafını açtırdık. Şimdi kadayıfımızı alıyoruz ve üzerine bolca koyuyoruz. Şöyle. Buradan şekeri alıyoruz. Tatlı kaşığıyla beraber şöyle iki tatlı kaşığı serpiştiriyoruz. Daha sonra burasını böyle kapatıyoruz. Buradan açıyoruz. Bakın kolaylıkla açılabiliyor. Tekrar bunu üzerine alıyoruz. Ve şu kısmı buradan alıyoruz. Fazlalık oluyor. Çünkü bir daha döndürürsek çok kalın hamur olur. Şunu alıyoruz. Bakın. Böyle. Bu boyutta bir borcamımız var. Onu alıyoruz. Ve onun içerisine şöyle sıralıyoruz. Şu boyut yeterli. Bakın şu boyut yeterli. Yani iki parmak. İki parmak. Bakın. Bakın arkadaşlar. İçerisi çıtır kadayıf. Dışarısı irmikli.
Evet, tekrar şekerimizi alıyoruz. Üzerine iki kaşık. Kapatıyoruz. Aynen. Açıyoruz. Süper oluyor. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar borcam değiştirmek zorunda kaldım. Uzun borcama sığmadı. Böyle kare bir borcama, borcama koydum onu. Hepsini bir pişirmek için. Şimdi fırına veriyoruz onu. yüz seksen derecede otuz beş dakika yeterli bence. Ama yine de siz fırınlarınıza göre ayarlama yapın. Tatlımız fırından çıktı. İlk sıcaklığı da çıktı. Çok hemen e, biter bitmez şerbeti koymuyoruz. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. Evet arkadaşlar, tatlımızın şerbetini de koyduk. Bakın. Çok güzel duruyor. Şimdi şerbetini çeksin. O zamanki görüntüsünü de göreceğiz. Denerseniz mutlu olurum. Çok güzel oluyor çünkü kıtır kıtır. Hani dış şeyinden iki tat aynı anda. Çok güzel. İrmikli kadayıf tatlısı.